Tam bir şey yap. Bir canavar kanka, öldürürsün. Lavlar geliyor.
<laughs> Oğlum ya.
Bura. Hayır ya, kaliten güzel değil. Aa, bir dakika ben. Bir dakika.
Oğlum bu ama güzel ha, lav var ya.
Gelişmiş ayarlar, bir dakika neredeydi? Yorumlar section bunu. Bir dakika bana sıkma, bekle. Bekle bir dakika, vurma lütfen. Vurma, vurmasın kimse. Bir dakika benim no ping no. Vuramıyorum işte. Ben ölüyorum aga.
Kanka aşağıda gel aşağı.
Uy, güzel vurdum da. Ha ben de Fortnite oyuncusuyum ben.
3 saniye sonra lav başlıyor.
Biliyorum aga.
1 0 lav başlıyor.
Ya. Uy 110. 107 ya, ben de 110 diyorum. Alırsam alırım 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 hadi. Ben nasıl gireceğimi biliyorum. Bak şöyle yapıyorum. Ne?
<laughs>
Gerçekten pingim var diye şu an oyunu oynayamıyorum. Dövmeleri kıracağım anasını satayım.
Bu lavlar yükselir diye yükselmiyor. Bir öldürmeyin lavlardan o. Tamam mı? Öldürmeyin, öldürmeyin.
Lavların yükselmesini bekleyelim.
Gelin bu
Öyle şey savaşmaya deneyelim.
ortaya gelin ortaya. Bak aşağıdayım. Yapıları kırın.
Yapılar herkes kırsın, ben hepsilerini kırıyorum. Kanka ne yapacağız?
Tamam gel.
Bir dakika ben oyuncu davet edeyim. Birileri bizi izlesin. Şu an 0 kişi izliyor. Aa bende kalmış sana dur.
Lavları izle, lavları bekliyorum.
Bir dakika beni biri kollasın. Oyunda şey birisini davet et. Oyuncular yerine davet et. 3 kişi aktif. Kimi davet edelim? Şunu. Ahmet Kaan'ı davet ediyorum.
Sadece onu davet edin. Bakalım gel, gönderdim aga. Ya yapıları kırın, yapı yapmayın.
Kanka vurma.
Burası kırılmıyor, tamam. Şimdi bunun da bir hilesi olabilir.
Oğlum birbirine lava yükseldi.
Hadi gelin dans edelim.
Hadi.
Niye lav yükselmiyor? Herkese bu. Hadi. Hadi 3'e hadi 3'ten geri sayıyorum. Hepsimiz aynı dans yapıyoruz. 3 2 1.
Oha!
Gelin kanka fight açın, fight açın.
Oha! Şey benle kan yaptı. Ulan şimdi de vurulmaz ki.
Neden ki? Oyuna başlamadık mı ki? Oy çok kötü yedim. Çok kötü yedim. Pingim var. Hayır be. Tataratan. 81 yanda. Oy ölecek alan ölüyor. 61 canı var, ölecek. Balık yedi ya. Alabilirsin bence. Mehmet alacaksın.
Nasıl vurdu? Nasıl vurdu?
Yemin de headshot attı.
Ha?
200 headshot attı.
Yusuf nasıl ya?
Arkadaşlarımla. Kulaklık tak. Bende var zaten kulaklık. Ne bileyim.
Girmeyin.
Ben şu an ikili.
Allah.
Lavlar yükselmiyor. Bir dakika bekleyin, bir dakika. Bir dakika, bana kimse vurmasın.
Arkadaşlar
Tik tak tik tak. Ya niye beni arkalanıyor?
Ulan ben bayağı vurmuştum ya.
Ben niye Beni kim arkaladı?
Ben
Ne? Niye beni arkaladınız ya? Bu arada lavlar yükselmiyor. Niye yükselmiyor bu ya?
böyle koy işte.
Lavlar. Şükür kreatif girdim, pingim çıkmıyor.
Ne? Nasıl vurdun orada? Ha?
5 kilo var lan. Kan biz seninle kreatifte tanışmıştık değil mi? Şey böyle online'da tanışmıştık değil mi?
Ne?
Biz seninle online şey kreatif var ya, böyle başkalarıyla oynuyorsun.
Aynen.
Orada tanışmıştık.
Orada.
Of ne kulaklık ya. Of.
Başka çat yiyecek. Uy, uy, uy.
Aha. Aha.
Son vuruş, son vuruş, son vuruş.
Nerede lan? Hayır evet ya.
Hadi bakayım.
No, no, no.
Ben biraz
Uy, üçünü de dip dibeyiz.
1,5 saat sonra gelirim çıktıktan sonra.
Sen de hep çıkıyorsun ya. Ha yok, çıkmamış bu lan.
30 vurdum.
Bana niye dalıyorsunuz?
Ne bileyim ben aslında amacım dalmak değildi sana da.
Bunun sesi yine gitti.
Ulan oğlum o senin nasıl editin ya?
Bir canım. Fazlalamak istiyor seni şimdi.
<laughs> Oğlum yapma.
Ya abi.
Mehmet kaç kilin var?
Benim 2.
Onun da 6 yani 8 kill. Toplam 8 killimiz var. Benim de 0.
Ulan sen nasıl 30 vurdun lan? Sen 110 vuruyorsun, ben 30 vuruyorum.
Yok 110 vurmuyor.
Aynı mesafe.
Bak mor pompalı.
Oğlum lavlar neden yükselmiyor?
Mor pompalı 100 vuruyor. Altın pompalı ise 110 vuruyor. Bir dakika bana vurmayın, silahlarımı yapıyorum.
Tam neyse.
Yine aynı şekilde.
Ha ben dalga geçmek istiyorum. Ama şunun bir taktiği var, beni öldürüyor ya.
Kanka sadece sen bizi öldürmeyeceksin ki biz de seni öldüreceğiz artık ama ha.
Lan sıkıştım. Oğlum sen nasıl buraya geldin lan? Sen nasıl buraya
<laughs>
Bilmiyorum lan.
geldin lan? <laughs>
Lan ben bunun yanlışlıkla şeyine girmişim lan. Ne canım biliyorum sen.
Gençler siz kimi tutuyorsunuz? Recep Tayyip Erdoğan mı yoksa CHP mi? Ben Erdoğan'ı tutuyorum.
Ya nasıl ya?
Hadi
Kalkan basmış. Ne?
Siz CHP'yi mi tutuyorsunuz, AK Parti'yi mi, HDP'yi mi, İYİ Parti'yi mi?
Sen demin kimi tutuyorum dedin?
Soruyorum yani.
Kanka ben onu
Vuramıyor da ya. Vuramıyor.
Ulan ben de bak var.
Adam sadece pompalı challenge yapıyor ya. Hadi sadece pompalı challenge M4 atalım.
<laughs>
Hadi sadece pompalı challenge M4 atalım.
Lan şunu şeyi de yapamıyor.
68 canı var.
<laughs> Oğlum yapma ya.
Vallahi alırsın ya. Sağ 62 canı var. Öldüreceksin. Hadi ya, çok az can daha alırsın. Aa, gitmedi.
Ulan biliyordum ya. Ulan biliyordum ha. Ben orayı biliyordum ha. Dedim kesin oradan gidecek.
Adam o.
Bu kadar salak olmaz dedim. Oradan geçer dedim.
Of ya. Ben en hızlı klavye ve bak
Kaan biraz kötü oynuyor ya. Bir daha lal skinini giyme. Ondan iyi oynuyorsun.
şu an konsola çok hızlı edit açamıyorum ama klavye ve mouse'la çok hızlı edit açıyorum valla.
Yuh.
Yanıma şu an biri geliyor. Whee!
Ya.
Lan nasıl girdi buraya?
Lan! 32 canım.
Ya tek attı be. Bende şu an bir kill var.
Bak Mehmet'e 132 vurdum, salsaydın alacak.
What? Ne oluyor lan?
Vay yok lan, bende 2 kill varmış. Ben de şey diyorum, kafam karıştı.
Ben de 3.
Ben de o.
Ya ne oluyor lan? What? What's going on bro? What the fuck is that?
Ha nasıl 100 vuruyor ya? Nasıl 100 vuruyor ya? Ha 101 canı var. 120 canı var.
Oğlum alamazsam adım deli olmasın lan.
Tabi 200 oldu. 200 olmadı aslında. Balı içmedi.
İç ya, iç oğlum, iç. Tamam iç, ye balonu da ye, neyini istiyorsan ye lan, benim umurumda değil.
Kaan sen Samet'in map'inde kaç yaptın?
Hadi ya, pingim var diye vuramadım.
Kanka 17-30 ve
Oha az kalmış la.
Lan nerede?
Minilerimizi içelim sakin.
Bilmiyorum, dur bakacağım şimdi.
Caner şeyleri kanka.
Aç lan, aç bir daha, aç, aç bir daha. Hadi ya, yanlış yere vurdum. Sen o harita açacağını biliyorsun.
<laughs>
O harita açacağını biliyordum. O yüzden öldürmene izin verdim.
Oğlum 130 ping var.
Oğlum ben biliyor musun? Bir pingle oynuyorum şu an. Bence.
Ben 50 ping oynuyorum.
Ama şu an sırf yani pingim yok ya.
Hemen gel zaten. Hemen gel. Hemen gel. Baksana.
Ben bu arada başkasından balon tuttuğum için, yani teyzelerimden tuttuğum için o yüzden biraz.
Ping var.
Lan!
Uy! Lan git lan başımdan.
İki canım var.
Ping var.
Ya.
Estağfurullah.
Yanlışlıkla kapı yaptım lan.
Ne ara aklınıza geldi orası ya?
Koyamadım. Lan ne ara girdi lan oğlum bu buraya ya? Vallahi.
Ha, ay,
La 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 la.
Bir altı canı kalmış.
Hadi benden bu kadar video çok sürdü. Şu videoyu kapatıyorum.